Başarıya giden yolumu mu anlatacağım?
Görüşürüz. <laughs> Tamam.
<laughs>
Tamam kanka, sakin ol. <laughs> Abi ben gayet iyiydim. Sen ne yapıyorsun ya? Tamam dur bir.
Tamam.
Cid- Oğlum bir ciddiyet takın. Sakin olalım, bir nefes alıp verelim, başlayacağız.
<laughs> Aynen nefes almak da çok saçma.
Selamünaleyküm Emin. Hoş geldin.
Aleykümselam, hoş bulduk.
Bugün seninle birlikte Y K S başarın hakkında konuşmak istiyoruz.
Kanka hemen araya girmem lazım. Kendimi tanıtmam hoş olmaz mıydı önce?
Özür dilerim kanka, evet. Selamünaleyküm Emin, hoş geldin.
Aleykümselam, hoş bulduk.
Bugün seninle birlikte Y K S başarın hakkında sohbet etmek istiyoruz ki bu başarın diğer insanlara yol gösterici olsun, bir rehber olsun ve hep birlikte senden faydalanalım.
İnşallah.
İlk olarak kendini tanıtmanı istiyorum Emin. Sen kimsin, nasıl birisin?
Ben Emin Sarı, İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde ikinci sınıf öğrencisiyim. Y K S iki bin yirmi birde eşit ağırlık alanında üç yüz yetmiş yedinci oldum.
Patates ettin yani.
Dağıttım, bitti.
Oo.
Nasıl birisiyim sorusu? Hoş bir çocuğum. Yani
Soruyu doğru anlamadın galiba. Yanlış.
güzel bir insanımdır bence yani.
Emin, kendinden bu başarıyı bekliyor muydun?
Arkadaşlarım öyledir. Yani şöyle, e, hedef olarak vardı. Bekliyor muydum diye soracak olursam evet bekliyordum.
Maşallah, kendine güven noktasında sıkıntın yok.
Evet.
Bu yola çıkarken hedef neresi olarak koydun kendine veya hayalin neydi? Gözünü kapattığında kendini nerede görmek istiyordun?
Yani şöyle bir hikaye, ya bir yaşadığım şeyi anlatarak cevap verebilirim. onuncu sınıfın son vakitleri. Ağır bir ders çalışmam yok. Yani normal bir öğrenciyim. O yüzden de kimse benden hani bir beklentisi yok açıkçası. Bir gün hani evde otururken babam bana bir haber mi ne geçmiş işte. Onun üzerine işte hani üniversitede hani nerede okumak istiyorsun, ne sıralama yapmayı düşünüyorsun, hedefin ne falan sormuştu. Ben de şey demiştim işte hani bu Galatasaray Hukuk'ta okumak istiyorum demiştim. Ve saliselik bir anda göz açıp kapasıya bir baktım babam gülme krizine girmiş. Yani yerlere kapaklandı babam, o derece gülme krizine girdi. <laughs> Kimse gerçekten hani böyle bir şeyin beklentisi değildi ama ben hani her zaman hedefim ilk yüz ve Galatasaray Hukuk'tu. O ikisinden şaşmamıştım hiçbir zaman. O şekildeydi yani.
Anladım, teşekkür ederim. Peki bu geldiğin noktada Galatasaray Hukuk olmadı.
Evet, kazanamadık.
İlk yüze giremedin. <clears throat> Peki bundan dolayı mutsuz musun? İçinde bir uhde var mı? Çünkü muhtemelen Y K S'ye çalışan insanların birçoğunun korkusu ya istediğimi başaramazsam korkusu var. Bu büyük bir baskı oluyor. Sen şu an başaramamandan dolayı mutsuz musun?
Yani açıkçası ben mutsuz değilim. Şu yüzden iki sebepten. Bir, benim e, ana hedefim Galatasaray Hukuk'tu fakat ben İstanbul Hukuk'ta gerçekten istiyordum yani seviyordum. Hani olmasa direkt İstanbul Hukuk sıkıntı yoktu. O yüzden çok üzülmedim. Hani hatta hatta şu an hani bana istediğin üniversiteye girebilirsin deseler tekrardan öyle bir şans verseler yine İstanbul Hukuk'u tercih ederim. İlk yüz açısından üzüldüğüm bir nokta şeydi. Ben ilk yüz hani biraz da şeyden istiyordum. Kendi ayaklarımın üstüne e, üniversite öğrenciliği geçirmek istiyordum. Hani o açıdan bazen üzüldüğüm oluyor. Ki hedefim de yani çok çalıştım ilk yüz için. Olmadığı için üzülüyorum ama hayırlısı böyleymiş. O yüzden çok da bir problem yok yani.
Teşekkür ederim. Şimdi diğer bir sorumuz. Nasıl bir lise hayatı geçirdin?
Genel olarak.
Ee, nasıl bir öğrenciydin? Dedin ki kimse benden bu sonucu beklemiyordu. Neden beklemiyordu? Temelin sağlam mıydı yani? Bunu öğrenmek istiyorum.
Şimdi şöyle, dokuz ve onuncu sınıf çok sıkıntılı senelerdi. Yani ders açısından bir ders şeyim yoktu yani. Ders çalışma olsun vesaire. Hani yazılılardan son bir gün önce çalış geç kafasındaydım ve asla ders çalışmıyordum ki beklenti olmaması sebebi oydu. Ama şöyle bir artı var. dokuz onu da şu açıdan boş geçirmedim bence. Hocalarıma da buradan hani tekrardan özür diliyorum ama genelde derslerde kitap okuyordum arkaya geçip. Çok ders dinlemektense arkaya geçip sürekli kitap okuyordum. Bunun Y K S'de getirisini bayağı gördüm. Ama ders açısından bir şeyim yoktu yani lise hayatımın ilk iki senesinde. Fakat on birden itibaren tempoya girmiştik yani.
Dedin ki lisede çok çalışmadım, çok çalışkan bir öğrenci değildim. Peki Y K S için ciddi bir şekilde çalışmaya, o tempoyu tutturmaya ne zaman başladın?
Bu iki aşamadan oluşuyor aslında benim için. Y K S'nin bilinç olarak artık Y K S'ye geliyor bilinci, çalışmam lazım bilinci bana on birinci sınıfın başında oluştu. Ben o yüzden on birinci sınıfın başından bu Mart ayında gelen pandemiye kadar on birinci sınıfın konularını götürdüm. Hani sağlam bir şekilde götürdüm. Ama asıl hani Y K S çalışması dediğimiz şey pandemiyle beraber başladım. Okullar tatil oldu. Ben de bir hafta sonra adam akıllı çalışmaya başladım.
Yani sınava yaklaşık bir yıldan biraz daha fazla var ve sen yeni başladın çalışmaya.
Aynen. Aynen. Aynen.
Peki ilk çalışmaya başladığın zamandan itibaren bunu dönem dönem ayıracak olursak yaz dönemi veya güz dönemi şeklinde çalışma düzenin nasıldı?
Hı hı.
Bize genel olarak bu düzeni anlatır mısın?
Peki şöyle. Şimdi ben bu pandemi başladığından itibaren süreçten yazınki Ağustos ayına kadar günlük beş altı saat, üç dört saat, bazen hiç çalışmama, bazen altı yedi saatlik çalışma tarzı böyle götürmeye çalışıyordum. Hani olayı kavramaya çalışıyordum. Taktik nedir, nasıl çalışabilirim, şu dersi nasıl yapabilirim, şu soru bankasını bitireyim, konuları nasıl yetiştirebilirim. Mesela sürekli kendime plan yapardım, bozardım vesaire. Orada olayı oturtmaya çalışıyordum. Bir yandan da sürekli ders çalışıyordum.
Yaz dönemi senin için biraz deneme tahtası gibi geçti aslında.
Aynen, aynen. Bilinçlenme, artık olayı anlayabilme zamanıydı. Ama şöyle oldu, bu süreçte kendime gerçekten yıprattığım dönemler oldu ve bunun bana dezavantajı olarak da ben Ağustos-Eylül ayında iki ay ders çalışamadım. Canım artık istemiyordu ki bizim bünye de alışık olmadığı için böyle bir şey bir yerden sonra patladı, iki ay ders çalışamadım. Sonra Ekim, Eylül'ün sonu doğru, Ekim'e doğru tekrar başladım ben çalışmaya. İşte Ekim, Kasım, Aralık daha çok on ikinin konularına odaklandım. on iki matematiğinin konularına. Sonra artık Aralık'ta benim son altı ay bana dereceye getiren vakit orada yaptığım bir iki çok kritik hamledir.
Bak burası çok önemli. Tekrar söylüyorum, burası önemli. Gayet önemli.
Orada ilk kritik hamle yaparak ben artık tamamen ders çalışmaya odaklandım.
Oraya geçmeden önce bu yaz ve güz dönemine tekrar bir odaklanmak istiyorum. Yaz ve güz döneminde sen T Y T'yi bitirdin mi?
Bir kere T Y T klişe bir cümle ama T Y T hiçbir zaman bitmiyor. Şunu söyleyebilirim. T Y T'nin dil bilgisini ben on birinci sınıfın ilk dönemi sağ olsun okuldaki edebiyat hocamla bitirmiştim. Türkçe paragraf ve T Y T Türkçe branş denemeleri paragraf soru bankalarını evet yazın bitirmiştim. Ben güz dönemine geldiğimde Türkçe'de Genel olarak paragraf kısımlarındaki çoğu süre problemi, çoğu şeyimi halletmiştim. Artık sürekli o sıcaklıkta tutmam için tempolu deneme çözmem gerekiyordu. Matematik açısından da yani geometri biraz duruyordu. Hani o her zaman devam ediyordu ama geriye kalan kısımda problemlerden bir beş altı kitap bitirdiğim için branş denemelerine gayet sıcak bir şekilde girmiştim. Sosyal ve fen açısından baktığımızda zaten ben onları her zaman Y K S'yi son iki üç ay kalaya bırakmıştım. Onların bir bitme durumu yoktu. Ama ben evet güz dönemine geldiğimizde ben artık düzenli olarak T Y T genel denemeleri ve branş denemeleri çözmeye başlamıştım.
Tamam. Peki A Y T'ye ciddi şekilde ne zaman başladın?
A Y T'ye ciddi bir şekilde Ekim'de başladım. O da şu şekilde oluyor. Bu yaz döneminde evet ben yine A Y T matematik çalışıyordum ama bu biraz da şey şeklindeydi. Ben on ikinci sınıf başladığında, yani pandemi var ama hani on ikinci sınıf zamanı başladığında benim kafadaki plan limit türev integral kalsın o vakite. Ben o limit türev integrale gelesiye kadar olan bütün konular bende çok rahat bir şekilde bitmiş olsun, kafam rahat olsun planı vardı. O yüzden ben o güz döneminde gelesiye kadarki yaz sürecinde ve Ekim-Kasım da sayılır buna on bir konularını sağlam bir şekilde bitirmeye çalıştım ve on ikinin ilk konularını sağlam bir şekilde bitirdim. Sonra artık Kasım ayından itibaren de artık bütün odağımı limit türev integrale bıraktım.
Anladım. Peki sonuçta Ocak'tan itibaren kalan son altı ayda limit türev integral üzerine yoğunlaştın.
Evet.
Peki A Y T denemeleri noktasında nasıl bir sistem oturttun?
Ee, şimdi şöyle oluyor. A Y T matematik branş denemelerini yanlış hatırlamıyorsam limit türev integral bitiresiye kadar başlamadım. O da şöyle oluyor. Mart'ta falan bitirdim ben. Tabii bu bitirme dediğim bitirdim ama hani gerçekten sıkıntılı noktalar vardı. Sürekli üzerine gidiyordum hani başka soru bankaları çözerek vesaire ama hani genel şablonu biliyordum. Branş denemelerine başlamıştım. Fakat A Y T genel denemeleri zaten hani dershanede işlediğimiz yere kadar oluyor. Mesela limit türev, türev integral olmuyordu bir yere kadar. Onlara giriyordum. O şekilde hani dershane haftada bir yaptığı düzenli denemelerde işlediğimiz konulara kadar olduğu için A Y T'yi orada götürmeye çalışıyordum denemelerde.
Peki yaklaşık olarak bir seneden fazla süren tüm bu yorucu süreçte az önce de bahsettiğin motivasyonun düştüğü zamanlar oldu. Bir iki ay çalışamadığın zamanlar oldu.
Evet.
Ondan sonra düştükten sonra nasıl kalkmayı başardın? Ve kalktıktan sonra da bu motivasyonunu nasıl diri tuttun?
Şöyle, benim e, bu süreçte en çok büyük iki tane yıkıldığım nokta olmuştu. Bir o dediğim Ağustos Eylül'ü iki ay salma. Bir de Ramazan'ın ikinci haftası, yani Nisan ayı mı oluyor, Mart ayı mı oluyor hatırlamıyorum. Nisan ayı olur büyük ihtimal. O Ramazan'ın ikinci haftası da ben ya, psikolojikman aşırı yıpranmıştım ve iki üç hafta ders çalışamamıştım. Ve kendimde değildim yani çok çok kötü yıpranmıştım. Hem sağlık açısından hem de psikolojik açısından. Burada beni birkaç diri tutan olaylar vardı. Bir, benim bir hayalim vardı ilk yüz. Yani ben bunu öyle ya da böyle yapacaktım. İki, ben o Ramazan'da yıkıldığımda, ders çalışmayı bıraktığımda, o iki üç hafta içinde baktığımda mesela ben genelde çoğu denemelerde vesaire falan birinci olurdum. Baktığımda düşüyordum.
Ronaldo ya, he's lazım.
T Y T'de de A Y T'de de. Ve şunu fark ettim. Yani ben o vakte gelesiye kadar çok büyük fedakarlıklar yapmıştım. Birazdan onlardan da bahsedeceğim. Büyük fedakarlıklar yaptım, çok büyük emek gösterdim. Ya bunları boş yere göstermiş olmamalıyım dedim. Bunların bir getirisi olmalı bana artık dedim yani. Bir bu. İki, beni her zaman zinde tutan Mehmet Akif'in Bu Vatan Batmayacaktır şiiri. iki üç haftada bir o şiiri dinleyerek böyle zinde kalmaya çalışırdım.
İlk iki dizisinde hatta yanlış hatırlamıyorsam Ati'yi karanlık görerek azmi bırakmak, alçak bir ölüm varsa eminim budur ancak. Yani geleceği karanlık, umutsuz görerek azmi bırakmak işte alçak bir ölüm odur diyor. Bizler, bu Müslümanlığın da getirdiği bir şey, bizler her daim çalışmak zorundayız.
Durmayacaksınız. İmkan var, ortam var, özgürlük var. Çalışmayan haindir.
Umutsuzluğa, ümitsizliğe asla kapılmamamız gerektiğini böyle iki üç haftada bir kendime düşündürmeye çalışıyordum. Ve bir de şunu söyleyebilirim, özellikle Ramazan'da yaptığım bir şeydi bu yine ilk iki hafta. Mesela üç dört saat çalıştıktan sonra böyle bir mola verirdim kendime on beş yirmi dakika. Orada mesela balkona çıkardım, kulaklığı takardım. Bir on beş yirmi dakika sadece müzikle gökyüzünü seyreder.
Aynalı Martin yaptırdım da narinim kendine
Kendimi ilk yüz yapmış, İstanbul'a gitmiş, kurduğum, hayalini kurduğum ortama, hayalini kurduğum üniversiteye yerleşmiş, mutlu bir hayat profilinde kendimi inşa ederdim. Ve bunlar gerçekten de beni zinde tutardı yani.
Anladım. Peki az önce bahsettiğin fedakarlıklara gelirsek Emin. Hı hı. Bu yaptığın fedakarlıklar, gösterdiğin büyük emekler neydi?
Bunu açıklamadan önce şunu söylemeliyim. Derece yapmak için ya da istediğin hedefe gelebilmek için fedakarlık yapmak şart mı? Bence şart. YouTube'da hiç fedakarlık yapmadan hani normal bir çalışmayla vesaire derece yapmış insanları dinleyebilirsiniz. Bunlar da var zaten, inkar etmiyorum. Ama bunlar tek tük insanlardır. Bize gelen insan profili böyle olduğu için biz herkesi böyle sanırız. Fakat böyle değil. Bence bu işe fedakarlık yapmak şart. Hayatınızda sizin zamanınızı en çok ne alıyorsa, sizi çalışmaktan başarıya götüren yoldan en çok ne götürüyorsa bunlarda fedakarlık yapmak lazım. Ben iki şey belirlemiştim fedakarlık için. Bir, uyku. İki, telefon. Ben Aralık ayından itibaren uyku düzenimi tamamen değiştirmişim. Yani eskiden sabah sekize dokuzda kalkıp ders çalışmaya başlardım. Artık uyku düzenimi dört elliye ayarladım. Sabah dört ellide kalkıyordum. on dakikada hemen elimi yüzümü yıka, kahveni al, beşte dersin başına otur ve asgari nizamla çalışıyordum. Bir hafta önceden bir haftanın planını asgari nizamla yapıyordum. Yani sabah beş ile yedi arası şu, ondan sonra yedi buçuk ile dokuz buçuk arası şu vesaire vesaire. Akşam işte beş altıya kadar planımı bu şekilde ayarlıyordum ve çalışıyordum. Ha, yüzde yüz uyuyor muydum? Hayır. Zaten hiçbir zaman plan programı yüzde yüz uyulmaz. Plan programı hani bu şey mantığı gibi, yani yıldızları hedefle ki ağacın dalına ulaşabilirsin. Plan programı yüzde yüz otuz yüz kırklık bir program ayarlayıp yüzde yüzünü yapmaya çalışıyordum. Asıl almam gereken verimi. Bu şekilde fedakarlığım bir uykudan kıstım. İki de telefon. Bunu nasıl yaptım? Ben gece mutlaka fix altı ay boyunca şaşmadı yirmi iki kırk beşte yatağa giriyordum. yirmi iki kırk beşte telefonu kapatıyordum. Tamamen kapatıyordum ve babama veriyordum. Ondan sonra da babam işe gidiyordu tabii sabah. Akşam beşte telefon geliyordu bana. Yani ben gece yirmi kırk beşten akşam beşe kadar telefon yüzü görmüyordum. yirmi iki kırk beşte de ne oluyordu oradaki süreç? on birde yatağa giriyordum. on birde girdikten sonra yaklaşık on iki on iki buçuğa kadar sözel derslere çalışıyordum yattığım yerden. Edebiyat ve tarih ezberlerini yapıyordum ve onları kapatır kapatmaz da direkt uyuyordum. Bu şekilde yani telefon fedakarlığı ve uyku fedakarlığını yaparak kendimi tamamen derslere odaklamış oldum.
Bu süreçte başaramayacağını hissettiğin an oldu mu peki?
Çok oldu.
Şunları söyleyebilirim mesela böyle somut örnek olarak. E, T Y T. T Y T Aralık-Ocak ayından M S Ü'den bir hafta önceye kadar olan tarih arası full seksen netti. Aylarca seksen net kaldı. Yani ya seksen iki ya yetmiş sekiz. Bu aralıkta gidip geliyor ve ben artık bir yerden sonra çıldıracaktım. Çünkü hani diyorum ki hani o kadar branş denemesi çözüyorum, genel denemelere giriyorum vesaire bilmem neler yapıyorum. Yani ben nerede hata yapıyorum? Ya da benim kapasitem bu kadar mı? Ben niye yapamıyorum? T Y T'm artmayacak mı? Ya da iki A Y T. A Y T'de hani ilk yüz hedefleyen bir insanım. yetmiş yedi yetmiş sekiz net yapmam lazım. Ama son iki üç ay kalmış. Ben bakıyorum mesela kendime altmış net yapıyorum, elli sekiz net yapıyorum. Yükselmiyor ne kadar çalışırsam çalışayım. Ya bunlar gerçekten beni çok kötü hale sokuyordu. Ama acaba yapamayacak mıyım korkusu da şöyle bir şey. Bu dozunda olması gereken bir şey. Benim bence yaptığım en başarılı şey bunun dozunda ayarlamak. Eğer yapamayacak mıyım korkusunu hiç yaşamazsa bir insan derece yapamaz. Ama bunu dozundan yukarıya çıkarırsa bu sefer de tamamen o özgüvensizlikle hiçbir şey yapamaz. Ben mesela bunu anlattığımda mesela işte dört ellide kalktım vesaire bilmem ne saatlerce çalıştım. Mesela nasıl yaptın sorusu. Oha. Bazı duyguları dozunda tutabilmek. Acaba işte başarısız olursam. Bu tarz duyguları dozunda tutunca insan dört ellide kalkıp ders çalışabiliyor.
Sen başaramamaktan korktuğun için aslında dört ellide kalkmaya başladın veya bu sistemi oturttun.
Evet. Evet, aynen öyle.
Aslında sen rahat bir insan olsaydın bu sistemi oturtmayacaktın.
Evet.
Ama sen şuna da izin vermedin. Başaramamaktan korkup tamamen ben bunu başaramayacağım deyip ipleri bırakmayı da seçmedin.
Evet. Evet, aynen öyle.
Tam tersine ipe daha çok sarıldın aslında.
Aynen öyle. Evet, evet. Ve bir de bence şunu da e, idrak edebilmek lazım. Derece yapan öğrenciler ya da hani istediği sıralamayı tutan öğrencilerin hiçbiri şu anki çalışan arkadaşlarımızdan vesaire çok zeki değil. Ya da yapamayan insanlardan çok zeki değil. Yani o yüzden hani ben başaramayacak mıyım? Hayır abi, başaranlar çok zeki olduğu için başarmadı. Başaranlar gerçekten sağlam irade gösterdiği için çalıştı. Eğer bir insan irade göstermeyi başarırsa Y K S başarısını da elde eder. O yüzden bu hani başaramayacak mıyım korkusunu asla kapılmaya bu yüzden de gerek yok yani.
Bu şu demek mi oluyor? Yani Y K S zeka ölçen bir sınav değil, tam tersine disiplin ve düzen. Bunu ölçen bir sınav.
Evet, evet. Ya tabii hani e, zeka ölçmemekten kastım hani hiç zeka ölçmüyor değil. Ama asıl ana kriterimiz burada disiplin ve irade yani.
Peki bu başarını bir cümleyle özetleyecek olursan bu ne olur?
Süreci mi?
Ee, evet, tüm süreci düşün. Ee, ve <laughs> burayı keselim arkadaşlar. <laughs>
<laughs>
Tamamdır, tekrar söylüyorum.
Hayır tamam olabilir.
Başlıyorum tekrar.
Kanka dur başlama bir dakika. Tek cümle ne bulacağım?
Abi tek cümle...
L ile başarıya giden yolumu mu anlatacağım yani?
Hmm. Anlatmadığımız bir yer varsa bu son soru, son soruya geçmeyebiliriz. Sormamı istediğin soru mu?
Sen ciddi misin? Bitti bitiyor mu oğlum video?
Teşekkürler Emin. Ee, çok eğlendiğimiz bir video oldu.
Rica ederim. Evet.
Çok zevkli bir video oldu.
Gerçekten çok güzel oldu aynen.
Yüzündeki tebessümden de bunu anlayabiliyorum. Kendini anlatmayı çok seviyorsun.
Evet.
Ee,
Egoist olduğumdan değil bu arada. Yanlış anlaşılıyor. <laughs> Çarptırıyor lafı.
tekrardan teşekkür ediyorum Emin.
Ben teşekkür ederim.
Ee, inşallah daha ilerleyen bir videolarda tekrardan birlikte görüşmek üzere.
Böyle bir fırsat verdiğiniz için. İnşallah. İnşallah.
Allah'a emanet.
Allah'a emanet.